Sürekli bir gavat lafı.
Ben gavat demedim. Bu gavat mevzusu nereden çıkıyor ikidir? Bu bakın ben size çok net söylüyorum. Burada gerçekleri ben söylüyorum diye bir takım insanların götü yanmış. Tamam mı? Bir kere bu çok açık. Bu çok bariz. Bir takım götler yanmış. Fakat ben kimseye gavat demedim. Gavat demek benim haddime değil bir kere.
Konuş sen konuş. Sen konuş.
Onda bir
Evet arkadaşlar, halk oylamasının sonuçları geliyor şu anda. Halk oylamasının sonuçlarına göre vatana millete şöyle sorduk.
Sen konuş. Sen konuş.
İzleyicilere şöyle sorduk. Dedik ki karton sizleri tahrik mi ediyor dedik. Karton sizleri tahrik mi ediyor sorusuna şu ana kadar 450'ye yakın cevap verildi.
Sen konuş. Beyefendiye ben artık cevabım yok. Bu beyefendiye.
Halkımızın bak buraya, halkımızın %65'i, bak bir dakika, bir dakika. Halkımızın %65'i evet karton beni tahrik <laughs> ediyor. Turgut Uç çok içerlemiş. Turgut Uç inanılmaz şeyler yapıyor şu anda. Turgut'cum, bu protestonu biraz açıklamak ister misin bize?